Türk-Arap Ekonomi Forumu, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ev sahipliğinde düzenlendi. Bu sene 14'üncüsü yapılan forum, işbirliğinde yeni dönem temasıyla gerçekleşti. Forumda Türkiye ile Arap ülkeleri arasındaki ekonomik ilişkilerin yol haritası paylaşıldı. Foruma Şimşek'in yanı sıra Mısır Maliye Bakanı Muhammed Maait, Katar Devlet Başkanı Ahmet Al-Sayed, Kuveyt Başbakan Yardımcısı ve Petrol Bakanı Saad Al-Barrak, Libya Merkez Bankası Başkanı Sadek El Kaber, Türkiye Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Ahmet Burak Dağlıoğlu, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve çok sayıda üst düzey ekonomi yetkilisi konuşmacı olarak katıldı. Forum sonunda Türk-Arap Ekonomi Forumu özel ödülünü BankPozitif Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Kork adına Yönetim Kurulu Üyesi Hülya Turan ve Türkiye Finans Genel Müdür ve Yönetim Kurulu Üyesi Murat Akşam aldı. Dünya olarak çok zorlu bir dönemden geçtiklerini vurgulayan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, global ekonomiye baktığımızda orta düzeyde büyüme olduğunu görüyoruz. Gelecek yıl IMF'nin tahminine göre küresel büyüme oranı sadece 2,9 olacak. Hindistan ve Çin'i hariç tutarsak global büyüme oranının %1,6'ya ineceğini görüyoruz. Bu oranın altı neredeyse resesyon demektir. Önümüzdeki dönemde 5 yıllık büyümeye baktığımızda %3 veya 3,1 düzeyinde olacağı düşünülüyor. Bölgesel ticarette entegrasyona gitmek çok önemli. Ticaret büyümenin temel mottolarındandır. Burada ciddi bir rekabet yaşanıyor. Daha yakın çalışılarak bölgesel ticareti güçlendirebiliriz. Aynı zamanda yavaş büyüme engelini hep beraber aşabiliriz şeklinde konuştu. Zorlu finansal şartlarla karşı karşıya olduklarını belirten Şimşek, dünya çapında finansal şartlar çok sıkı. Amerika hazinesi %10, yıllık tahvillerde %5'lik getiri öneriyor. Burada rekabet etmek çok zor. Kuveyt, Suudi Arabistan, Katar gibi ülkelere baktığımızda bu ülkeler para akışına bağımlı olan ülkeler değil. Bu ülkelerin kendi kaynakları var. Bu kaynaklar iyi kullanılırsa çok ciddi dönüşüm süreci başlatılabilir. Mısır ve Türkiye gibi ülkelere baktığımızda bizim dışarıdan desteğe ihtiyacımız olabilir. Mısır ve Türkiye için ilerlemenin tek yöntemi öncelikle kendi ülkeleri içerisinde reform yapması gerekiyor. Kredibilitesini artırması gereken ülkeler, para akışı ülkeye çekilmeli ve yapısal reformlar desteklenmeli ifadelerini kullandı.